Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız dostlar. En çok istediğiniz ürünlerden, fiyat performans ürünlerinden Gionmax'ın lastik parlatıcı videosunu çekeceğim. Performansına bakacağız. Fiyat performans ürünlerinden ilerliyorum son videolarda. İlk başlarda biraz pahalı ürünlerden çektik. Hep pahalı hep pahalı ürün çekiyorsunuz diye eleştiride bulundunuz. Şimdi biraz daha ulaşılabilir ürünlere başladım arkadaşlar. Şimdi Gionmax'ı tanıyalım, performansına bakalım. Kısa, seri, hızlı bir video çekeceğim. Ee, kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi ürüne geçelim. Ondan sonra videoyu işleriz. Takipte kalın. Şöyle bir ürünümüzün görseline bakalım. Görseli gayet güzel, renkleri hoş. Üzerinde açıklamaları yazıyor. Parlaklık seviyesi yazıyor. Nasıl kullanılacağı yazıyor. Türkçe yazması önemli. Videoyu izlemeden de uygulamaya kalkarsanız fikir sahibi olabiliyorsunuz. Yerli mal olduğu yazıyor. Hangi şartlarda saklamanız gerektiği yazıyor arkadaşlar. Burada da o konuda firmayı tebrik ediyorum. Ürün açıklamaları önemli. Herkes YouTube'a girip e, video izlemiyor. Bu nasıl uygulanıyor diye bakmıyor. O yönden bu tarz şeyleri seviyoruz. Hatta diğer başka firmalar kare kodu koyup direkt oradan da geçebiliyorsunuz. Neyse, ürünün açılışını yapalım. Kapağında koruması var, önemli. Kargo esnasında her türlü akmaya kokmaya engel oluyor. O hoş. Şimdi kapağı ben döktüm ama bakın gördüğünüz gibi ürün sıvı formdaymış. Burada yanıldık. Siz bunu atım spreyi olarak kullanın. Benim uyguladığım şekilde uygulamayın. Ben biraz daha katı formda bekliyordum açıkçası. Sıvıymış epey. O yüzden orada biraz e, gol yedik ama olsun. E, sizi ben buradan gene uyarıyorum. Videoyu izlerseniz en azından bu hatayı yapmamış olursunuz. Bizim de size faydamız olur dostlar. İlk başta ilk uygulama, ilk kullanım olduğu için böyle ufak tefek aksaklıklar oluyor. Maruz görün dostlar. Yine atım spreyi aramadım o an videoyu bölmemek adına. Şimdi biraz daha yavaş döktüm ve yedirerek biraz da bez, şey, süngere de nüfuz ettiği için o yüzden dökmedi ikinci kullanmada. Hemen zaten fark etti lastiğin parlaklığı kendisini. Güzel bir parlaklık verdi. Bunlar fiyat performans ürünleri dostlar. Pahalı ürünler değil. Ulaşılabilecek ürünler. Hani Hasan kardeşim sürekli pahalı ürün çekiyorsun diyorsunuz. Bu ucuz. Herkesin alabileceği, gönül rahatlığıyla kullanabileceği ürün. Bizde her ürün var. Herkese ürün var dostlar. Yeter ki siz isteyin. Şimdi bunun üzerinden güzelce Bir bezle, kuru bezle çok bastırmadan geçeceğiz. Bu arada lastiğimiz temiz olacak artık. Her video tekrarlıyorum. Tekrarlamama gerek var mı bilmiyorum ama daha önceki lastik parlatma serilerini izlemeyen arkadaşlar için lastiğiniz temiz olacak, kuru olacak arkadaşlar. Bunu önden de belirtelim. Çok bastırmadan kabasını da aldık. Şimdi bakalım finişi ne durumda. Şöyle bir hem yakından inceleyelim. Gördüğünüz gibi zaten farkı belli. Yani farkı belli etmesi zaten problem var deriz. Bantla çektik şöyle. Diğer taraftan da çektik. Farkı görebilirsiniz dostlar. Fark ortada. Şimdi şöyle yavaştan göstereyim yakından görselini. Güzel. Parlaklığı güzel. Dayanımı da iyi olursa bir hafta giderse mü- müthiş yani. Tamamının bitmiş haline gösterelim bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar video. Göstereceklerim, anlatacaklarım bu kadar. Emek verip uğraşıyoruz. Abone olursanız seviniriz. Benden bu kadar. Gördüğünüz üzere uygulamayı yaptık arkadaşlar. Performansı ortada. Tam bir fiyat performans ürünü. Ürünün kabı her şey güzel. Hatta hani, e, süngere koyarken de gördünüz, ben katı formda sandım ama sıvı formdaymış. Siz gene de tekrar edeyim buradan. O kapağı açın. Normal atım e, spreyi koyun ve atım spreyiyle e, lastiği uygulayın. Daha kolay olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese sağlıklı sürüşler.